Huzura ve güvenliğe adanmış bir geçmişin, bir tarihin hikayesi bu. O tarihe can veren polislerin yazılmamış ama yaşanmış hikayesi. Bu onların hikayesi. Cesaret, görev, huzur, güvenlik, sadakat, şeref üstüne yemin ettiler ve o yeminden hiç dönmediler. Yaşadıkları ülkenin ve içinden çıktıkları toplumun kaderini paylaştılar, bazen de o kadere şekil verdiler. Bu, polislerin 165 yıllık onurlu tarihi. Darül Saltanat-ı Seniyye'de dahi vaz ve tesisi bir müddetten beri tasavvur ve tasmim kılınmakta olan polis tabir olunan usulü zaptiyenin bu fermanla başladı her şey. Polis tabir edilen usulü zaptiye 165 yıl önce bir bahar günü kuruldu. O gün 10 Nisan 1845'ti. Onlar tarihin yazdığı en büyük imparatorluklardan birinin polisleri oldular. Üstelik devrilen bir çınar ağacına benzeyen koca bir imparatorluğun. Bir cümleyle kuruluvermişti polis teşkilatı ama büyümesi ve ayağa kalkması yıllar aldı. Ama o emekleme döneminde bile Türk Polis Teşkilatı dünyada ilk olan uygulamalara imza attı. Modern anlamda ilk vize ve pasaport uygulamasını Türk Polis Teşkilatı başlattı.
Ama sanmayın ki Osmanlı modern polislik yolunda geç kaldı. Avrupa polislik işinde Osmanlı'nın çok da önünde değildi. İlk modern polis örgütü İngiltere'de kurulduğunda tarih 1829'du. 19. yüzyılın sonlarına doğru imparatorluğun tüm şehirlerinde iç güvenlik hizmetini polis devraldı. Ve o zaman Beyrut, Şam, Selanik, Manastır, Bağdat, Üsküp, Halep, Kerkük vatan toprağıydı. Türk polisleri oralarda da görev başındaydı ve elbette başkent İstanbul'da da. 1882 yılında İstanbul Samatya'da Kalpazan Kevork Efendi'yi iş başında yakalayan bu polislerdi. Polis teşkilatı bir süre sonra polis eğitiminin özel olması gerektiğini gördü. 1907 yılında ilk polis okulu Vilayet-i Şahane Polis Mektebi adıyla Selanik'te açıldı. Onu diğer polis mektepleri izledi. İstanbul'da, Erzurum'da, Adana'da, Trabzon'da, Bağdat'ta, Beyrut'ta polis mektepleri 1909'da açıldı. Yabancı öğretmenlerin de ders verdiği polis okullarında öğrenciler hukuktan jimnastik,